Herkese merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sinemaya gidiyoruz. İlk defa insan içinde video çekeceğim. Onun için saçma hareketler yapmayı seviyorum. Onun için şimdi videoya geçebiliriz. Şöyle geçelim. Herkese merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sinemaya gidiyoruz. Orada videomuza devam edeceğiz. Şimdi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'ye geldik. Sinemanın olduğu kata çıkacağız. Gelin. Evet arkadaşlar, şimdi minecraft filmine gireceğiz. Sıradayız. Evet arkadaşlar, filme girmemize biraz daha varmış arkadaşlar. Bu yüzden biz de biraz gezelim dedik. Böyle oyuncakçıya girdik. Şimdi geziyoruz arkadaşlar biraz. Bir şeye bakalım. Şu an hoşuma gitti. Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi gideceğimiz odaya geldik. 6 numarayla şimdi giriyoruz. Hadi gelin. Çok karanlık arkadaşlar, zaten dolayısıyla sinema olunca karanlık olması gerekiyor. Benim de kafa. Neydik? D miydik? Evet. D'de arkadaşlar 5 ve 6. numaralı koltuklarda. Ha bak, D burası. Önleri almışız.
Hadi yürü.
Önleri almışız. Aa. Tamam, 5 6. Ben 4'e oturacağım. 5 6 burası arkadaşlar. Burası bizim koltuğumuz. Hadi gelin. Daha başlamamış. Kaç dakika kaldı?
5 dakika.
5 dakika. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi mola verdik. Birazcık dolaşacağız. Ondan sonra film başlayınca tekrar içeri gireceğiz arkadaşlar. Ne oldu? Bu arada şu filmin görselini de göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz sinemadan çıktık. AVM'sinden çıktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz. Gidiyorum. Bu arada arkadaşlar, videomuz bitmiş bulunmakta maalesef. Size bir şey söyleyeceğim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. AVM'den çıktım ve geldim. O koltuğa oturdum ve size filmi anlatacağım. Filmin adı Ayı Kardeşler Macera Parkı. Arkadaşlar, gitmek isteyenler için söyleyeyim dedim. Şimdi filmin konusu şöyleydi arkadaşlar. Böyle yeni açılmış bir oyun merkezi var insanların eğlenmesi için. Ve de bu aslında bunu <laughs> iki kişi kurmuş ama orayı çok anlatmayayım. Şimdi böyle bizim bir adamımız var. Bu da arkadaşıyla görüşmeye gidiyor arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşı da bu parkı ona gitmesini söylüyor. Çok güzel oldu.
Ama sonunu anlatma. Belki gitmek isteyen arkadaşlar olursa.
Söylemedim sonra.
Son yani başlarını anlat. Sonunu anlatma.
Mantıklı aslında. Tamam, orayı anlatayım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bunlar bu parka gidiyorlar. İşte bunlar arkadaşlar böyle bilezikler var bunların. İstediğiniz hayvana dönüşebiliyorsunuz. Bizimki de sürekli aslana dönüşüyor. Neden bilmiyorum. Onu taktım ben. Neyse, aslana dönüşüyor bu. Bunlar yarışmaya gidiyormuş. Herkes hayvana dönüşüyor bilekliğinden. İstediği hayvanı seçiyor. Dönüşüyor ve koşuyorlar arkadaşlar. Gidiyorlar gidiyorlar işte 5 tane mi ne round vardı yanlış hatırlamıyorsam. Gidiyorlar. Bir tanesinden koşuyorlar, o bitiyor. Öbüründen koşuyorlar, o bitiyor. Öbüründen koşuyorlar. En son şimşekli bir şeye geliyorlar arkadaşlar, böyle rounda geliyorlar. Herkes 3 kişilik takımlarda. Bizimkiler koşuyor, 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 koşuyor. Ondan sonra öbür oraya gitmesini söyleyen arkadaşın takımıyla birlikte tam böyle özel iksiri yakalayacak yani özel değişim şeyini yakalayacak yani tam adını hatırlamıyorum. <laughs> Sen hatırlıyor musun?
Ne? Dönüşüm mü?
Yok. Ultra dönüşümdü galiba. Öyle bir şeydi arkadaşlar.
Ben de tam hatırlayamadım.
Tam hatırlamıyorum. Onu arkadaşlar tam alacakken Leo diye bir kişi var arkadaşlar bizim adamımızın takımında. Tam o bizim adama şimşek çarpacakken Leo önüne geçiyor ve o da kapsülü alıyor arkadaşlar. Ve onlar da ultra dönüşüm kapsülü oluyor artık. Ondan sonra cıkma. Ondan sonra cıkma arkadaşlar.
Alıyorlar. Birinci oluyor bizim adamımız.
Adı Vic. Victor.
Ben hiçbir şey ben hiçbir filmde isimleri aklımda tutamam arkadaşlar. Fiziksel özelliklerini aklıma kazırım. Onlarla anlatırım size. Neyse, Vic miydi? Ha, Vic. Vic işte birinci oluyor ve 100.000 doların sahibi oluyor arkadaşlar. Ama içi rahat atmıyor çünkü arkadaşı Leo gidiyor. Onu alıyorlar. Yalan söylemiş. Aslında söylememiş ama. Şimdi orayı anlatmayacağım arkadaşlar. Filmin sonunu söylemeyeceğim. Ondan sonra bizim Vic'in içi rahat etmiyor. Leo'ya yardım etmek için Leo'nun yanına gidiyor. Bu sonlara yakın olduğu için burası orayı da anlatmıyorum.
Buradan sonrasını bence anlatma.
Evet, anlatmıyorum arkadaşlar. Oraya giderseniz.
Ama çok güzel bir filmdi değil mi? Ben de izledim.
Ben, evet, babam da izledi.
Ben de çok beğendim.
Çok sevdi. Ben de sevdim yani <laughs> arkadaşlar. Bu kadardı yani. Bu kadardı. Ben filmi beğendim. İzlerseniz umarım siz de beğenirsiniz. Ve de Aksis'ten, bak Aksis'e gitmiştik arkadaşlar bu arada. Farklı yerlerde de vardı büyük ihtimalle ama olsun. Biz oraya gittik. Başka yerler bulamazsınız. Aksis'e gitti yani. Oradan çıkarken de size söylemiştim. Ne söylemiştim arkadaşlar ben size? Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, hayvan. Herkese hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Hadi git biraz daha heyecanlı yap.
merhaba arkadaşlar. Bugün işte sinemaya geldiğimizi söylemiştim zaten. Şimdi